Herkese merhaba arkadaşlar. Gameplay serisiyle karşınızdayız. Yine Halci depeleme yüklemiş pancarı. Bir de şu neydi lan bu?
Ya ben. Abi.
Noter gel buraya.
Taş.
Geldim geldim.
Noter, bir noter. Ee, bir de ben işte üçümüz pancar götürecek. Şeker pancarı fabrikaya.
Hayır.
Hazırız artık, yine çıka.
Çektim seksen altmış altı mı?
Yolda kala kala gideceğiz. Hayırlısı. Hemen telefonla bir görüşme bağlayalım.
Hadi bakalım.
Kimler geliyor bakalım. Konferans yapalım. Alo.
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 Alo. Lan mut,
Alo.
Alo.
mut.
Tamam.
Aha muhtar da geldi.
Aha.
Muhtar da geldi.
Eski muhtar falan mı? Ne yeni muhtar ya?
La beni niye arıyorsunuz la?
Ne yapıyorsun muhtar? Eski muhtar.
Ya beni niye arıyorsunuz? İşimiz gücümüz var arkadaş, telefon çalıyor ya.
Ya. Ne yapıyorsun?
La bu
Neredesin?
şeydeyim falan, işteyim ya. Çalışıyor.
He, çalış çalış. Gel ya, ara sıra bırak işi gücü gel.
Valla şurada bende kayıtlı olmayan biri var. Bilmem ne ismi diye kaydetmişim.
Kim?
Soy ismi yok.
Lan o nasıl bir
Numara
Ne o?
dönüş yaptım lan ben öyle?
sansürlü sansürlü ne yok.
<laughs>
Muhtar, muhtar.
Eh söyle falan mı?
Eski muhtar, eski muhtar. <laughs>
La benim olduğum yerde senin sözün geçebilir mi la?
Ha, sus la.
La eski muhtar ne zaman geliyor?
Ne zaman geliyorum? Para yarın oradayım.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Şuradan döneyim ben, oradan dönemedim lan.
İyi haydi görüşürüz falan.
Ne diyeyim, bu adam nereye gidiyor ya?
Lan niye geldiniz arkamda? <laughs>
Ee, biz seni geliyor diye geldik. Gidiyor diye.
Şuradan geri geri döneceğiz, şuradan geri döneceğiz.
Ya falan mı dönendirin,
Aa.
Oğlum yol var diye girdik.
dönderin, aktarın.
Yol var diye girdik. Hadi görüşürük. Eski muhtar.
Geç geç falan mı geç.
Hadi geçtim geçtim.
Ula falan mı bu seksen altmış altının beli kırılacak.
Sol soldan yukarı. Vallahi billahi bu ne ya? Hızımızı kesme, kaptıralım.
Kaptıralım.
Vallahi billahi. Vay arkadaş. Zamanla yarışıyoruz arkadaşlar.
Buradan sol yan ne? Köprü.
Fabrika kapatacağımış öğlene. Yetiştirmeye çalışıyor. Senin motor nasıl?
Değil mi?
He, iyi mi?
Canavar gibi yani. on sekiz yirmi ton çekeyim herhalde.
Ama hızımı alıyorum.
Yavru çekmiyor benimki ya.
Alayım mı? Sağa yanaş o zaman.
Kaptırdım gideyim falan mı?
Yanaşacağım da. Haydi koçum benim. Sizin motorlar iyi kaçıyor ha.
Tabii.
Evet.
Ha kaptırdım halci, geliyorum pataküte. Haldır huldur geliyorum ha.
Gel çok kaptırma, döneceğiz buradan.
Şey arkamda mı çek, e, çeku demişim noter.
He arkanda.
Arkandayım arkandayım.
Notere ileride yol vereyim ben ya, dur. Burada da. Buradan mı dönüyor?
He buradan aşağıya.
İyi frenler tutuyormuş Allah'tan.
Alici tam arkandayım. Kaç ton çekiyorsun lan hayvan? Bari nasıl yüklemiş?
on sekiz ton herhalde falan mı? on sekiz küsür gelmişti.
Frenlerim iyi tamam.
Kantara girdim de.
Benim frenler iyi ya. Oy maşallah. Benim depelanmasını çalmışlar akşamından ya.
Ay kavatlar.
Vallahi billahi. Depelanmasını çaldırdık.
Alayım mı? Dışarı kovma ya.
Nereye koyacak? Ali ne biçim gidiyorsun lan?
Allah falan mı? Uçuyor fişek gibi ya.
Burada bir durayım şöyle.
Pancar yüklü. Ben şu şeye yol vereceğim ya az ileride.
Sen devam et, sen devam et.
Devam edeyim. Ne oldu hayırdır?
Bu yavaş falan mı?
Şey bir yere girdiler. <laughs>
Yok yok falan mı? Yok. Hiçbir yere girmedim. Bir kenarda mola vermem gerekti de.
He.
Öldürecek herhalde.
Vallahi arkadaşlar hemen de dibimizde fabrika da. Daha gözükmedi fabrika.
Lan mi? Lastikler bazen çamurluğa sürtüyor. Gış gış ses geliyor.
Ee, fark ettim. Çok yüklemişsin ya.
E ya.
Vallahi şeker pancarını yetiştireceğiz saat on ikiye inşallah. Bakalım da.
Nasıl sallayı bir yol.
Ha, geldim palayım mı?
Ee, yol çukurluymuş. La, lan sen mi açtın lan bu çukurları yoksa?
Ben mi?
He. Ağır ya seninki.
Ben de sallanayım falan mı?
He?
Benim çukurlarımı kim açtı? Ben niye sallanayım o zaman?
He. Yolu vallahi eze eze gidiyor ya. <laughs>
Vallahi zıplamaktan bir hal oldum ya. Kaçacak yeni karakter yok.
Sana bir yol vereyim ben ha. Şuradan ağır sen geçeceksen geç. Ben ağır ağır gidiyorum.
E şöyle geçeyim madem falan mı?
Benim ee, motor iyice zorlanmadı la Allah'tan. İnce teker mince teker ama.
Hacı çekmiyorsa sen de geçer.
Sen burada kalırsın. Gel geçiyorsan geç.
Benimki çekmediğinden değil oğlum. Çok zıplıyor. Yollar bozuk o yüzden. Aha. Hadi lan şu rampayı çık koçum benim.
Allah hattat yapmış ya.
Vallahi bayağı zorladım aha. Çıkıyor ama. Çıktım çıktım.
O canavar gibi çıktı vallahi motor var ya. Hiç bağ mısın demeyeyim.
Case C X geliyor, C X.
Benimki de aynı işte.
Sizinki kaçlık lan?
E,
seksen altmış altı.
Benimki utansın o zaman. Benimki yüz onluk.
Hatta iki yüz altmış beş S.
<laughs> Benim yüz onluk utansın o zaman, utansın.
Bu da.
Valla at kenara palayım mı gel.
Ha sudan geçeceğiz falan mı?
O. Severiz.
Bir de iki bin yirmi bir yani.
La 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 la. Üstüme geliyor sular la.
Ben ayaklarım ayakları kaldırdım valla.
Ayaklarımı kaldırdın.
Ayaklarımı kaldırdım palayım mı? El gazını açtım.
O kadar derin mi lan su?
Yok ya, ıslanırız mıslanırız diye.
Biraz atayım falan mı?
Vallahi depaşağı salladım.
Ne kısa şeymiş, fabrika da yakınmış ula.
İyi, o kadar şey derin değilmiş la, beni kurtarıyor.
He iyi o zaman.
Fabrika yakın yakın. Da işte saat on ikiye gelirse sıkıntı.
Yok yok geldik geldik ha.
Gelmeden bir boşaltaydık.
Ana ben buradan geçebileceğim mi la? Geçerim herhalde hemen. Geçerim geçerim.
Geçersin ya.
Pancarı aslında şurada yıkayacağım güzelce.
Suyun içine dökeceğim değil mi falan mı?
He. Geçtin mi lan buradan?
Geçtim geçtim.
Darımış ha. Hadi koçum. Hacı onun geri geri gelmeyi. Lan senin, oo seninki nasıl çökmüş?
Şşş falan mı? <laughs>
Seninkine ben geri geri gelemem. Ben şuradan ağrı döneyim. Ağacın altına alayım.
Ha burada dursun şeyle.
Aa, şöyle kurtarayım ben bak onu. Arkaya altına bir taş maş koyak kaçmasın la. Pancar parası. Neyse şöyle gölgede dursun motor.
Tamam.
Gel lan parayı alak gel. Kantar mantar da yok mu burada acaba ma?
Ben de ona göre.
Burada yok ya. Burada ne kantarı?
Geliyor mu?
Geldik geldik.
Geldim geldim falan mı?
Nerede lan bunlar?
Kaçmışlar adamlar herhalde ya.
Neyse biz getirdik abi, bıraktık ha.
Alamıyor.
Tekne de var.
Erken mi çıktılar acaba öğle arasına?
Ha.
Aha.
Ha.
Bunlar ne çekiyor la buradan? Balık mı çekiyorlar?
Ne falan mı? Ana kütük çekiyor bunlar.
Oo.
Yaş kütük.
Göreyim mi mekanizmayı?
Bir bin bakayım seni götürecek mi?
He beni gebertesin falan mı?
<laughs> Notere deseydim bindiydi.
<laughs>
Gelin bakayım.
Ne olacak alayım mı?
Vallahi Falan mı biz?
Manzaraya bakak. Vallahi burada var ya bizim köyde koyun adamını getirip burada yondacaksın hacı. <laughs>
Vallahi ağaçtan içeri bir gidecek tamam.
Buradan şöyle bir... Aha. Evet arkadaşlar ne manzara, şu yoldan indik işte. Aha buradan ağrı. İçeriye geldik. Vay yavrum vay, mekan iyiymiş.
Nereden nerelere geldik ya?
Yerde ne varmış ya? Oo.
Lan içeride ha adam içeride lan ha. Neyse şu sunuyla konuşun, ben geliyorum ha.
Ha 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 hala hala. La
Tamam
Şununla konuşun siz.
kavat.
falan.
<laughs>
La gavat denir mi oğlum?
Lan
Sen karışma.
Sen karışma diyor.
beni kopartıyor ya. Evet arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Kısa oldu ama idare edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Böyle kısa bölümler bazı izleyiciler çok kısa videolar istiyor. Hani uzun çekiyor zaten. Kısa da isteyenler oluyor. Böyle bu tarz kısa istiyorsanız yorumlara yazın. Buluşalım. Bunları da illaki izleyenler vardır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi görüşmek üzere.